Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Yazdan hazırlayıp difrize kaldırmış olduğum taze fasulye yemeği yapacağım arkadaşlar. Şöyle poşetleyip kaldırmıştım. Şimdi başlayayım. Öncelikle 2 tane soğanımı küçük küçük doğruyorum. Patatesimi ve domatesimi de doğruyorum. Tencereme yarım çay bardağı kadar zeytinyağı bırakıyorum. Öncelikle soğanlarımı kavuracağım. Soğanlarım biraz kavrulduktan sonra kıymamı buzlu buzlu atıyorum ben arkadaşlar. Tencerenin sıcaklığı ile kapağını kapattıktan sonra eriyor zaten buzu. Gördüğünüz gibi. Bir yemek kaşığı domates salçası ilave ediyorum. Bir yemek kaşığı da biber salçası. Salçamın kokusu çıkana kadar kavuruyorum. 2 çay kaşığı da kırmızı toz biber ekliyorum. Arzuya kalmış tabii, isteğe bağlı. Salçamın kokusu çıktıktan sonra patatesini ve domatesini ekliyorum. Domateslerimi yumuşayana kadar pişiriyorum. Buzlu buzlu taze fasulyelerimi tencereme alıyorum.
2 çay kaşığı da tuz ekliyorum. 1 kilo taze fasulyem vardı arkadaşlar. 2 adet de kesme şeker bırakıyorum üzerine. 3 su bardağı su kullanıyorum ben. Tabii bu fasulyenin miktarına göre değişiyor arkadaşlar. Çok fazla su kullanmamaya çalışıyorum. Daha sonra pişene kadar eklemeler de yapabiliriz. Kapağını kapatıp 30 ila 45 dakika arasında pişmeye bırakıyorum. Tabii fasulyeye göre değişiyor. Şimdi pişip pişmediğini kontrol edeceğim. Çatal yardımıyla bir tane fasulye alıyorum. Bir tabağın içerisinde ikiye bölüyorum. Zaten çatal kolay batıyorsa pişmiş demektir. Şimdi bir alt üst ediyorum. Yemeğin tüm lezzeti birbirine karışsın diye. Bir de tabakta görün. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Hayırlı günler.